Yırttı.
Ama.
Ah, düştüm. Bek çabuk bana pizza yap.
Ama. Ama bir ayakayım.
Hmm.
Bir aracı buraya.
Pizzam nerede kaldı?
Bir
Aa, pizza.
Gidelim.
Para al sana. Ay şey düştü. Özür dilerim. Para al sana para.
Al.
Teşekkürler.
Hamburger.
Ba- bana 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 da pizza yap.
Ne?
Bana da pizza yap.
Ama bir bana bana.
Pizzam hazır mı? Al sana para.
Güle güle.
Güle güle. Bana tavuk yap.
Bana çok. Baba. O. Tuba.
Aa, tavuk. Teşekkürler. Bana kalmadı mı? Karnım çok aç. Bana havuç ver.
Bana bunu ver.
Bolivya mı? Bolivya'yı severim.
Bana ver.
Bolivya'nımı bekliyorum.
Hadi.
Ver, ver, ver. Bolivya. Yaşa, teşekkürler Bolivya için. Ben ben havuç istiyorum.
Ne? Hemen. Ah.
Teşekkürler.
Polis mekmek.
Musti ben de ben de Bolivya istiyorum.
Ama pulumunu pulumunu ediyor.
Bitti mi? Olamaz. O zaman sos alayım. Al sana para. Teşekkürler.
Araba.
Ee, e, ben ben son Bolivya istiyorum. Al sana para. Güle güle.
Bana bana tavuk misin?
Hey, beni unuttun. Musti. Ben bardak istiyorum. Ben, ben sana bir para vereyim. Hadi güle güle. Ve son.